Evet abicim, sen de pişmaniyeci Ender abi gibi kaynanandan pişman mısın?
Hoş geldiniz. Yok abi, hiçbir zaman pişman değilim.
O zaman senin kaynana hayırlı kaynana.
Kaynanam iyidir abi.
Evet. Abi nereden geldin? Bir seni tanıyalım.
Bitlis Tatvan. Bitlis Tatvan.
İsim?
Bedrettin öğretmen.
Bedrettin Öğretmen.
Öğretmen. Su ismimiz öğretmen.
Evet, o zaman
Yani okula gitmemişiz hocam. Sana söylüyorum.
evet. Bedrettin abi, hoş geldin, sefa geldin.
Efendim. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bitlis'ten geldin.
Sen de hoş gelmişsin.
Uzak bir yoldan geldin.
Başım gözüm üzerine.
Öncelikle hoş geldin Bursa'mıza, güzel Bursa'mıza.
Allah razı olsun abim benim. Evet.
Şöyle bakıyorum. Şaşır otuydu değil mi?
Evet.
Bitlis'in dağlarından.
Biz cağ diyoruz ama Erzurum tarafı şaşır diyorlar.
Evet, şaşır.
Evet, evet. Şaşır.
Bu her yerde bulunmuyor. Ya Erzurum'da bulunacak.
Yok abi.
Erzurumlar siz de bir gelin bakın.
Ya da yani ya Erzurum'da ya da Bitlis'te.
Tadına bakın. Evet. Böyle kaç para Bedrettin abi?
Başka hiçbir yerde yok. 700 lira hocam.
700 lira. Hiçbir şey.
Yani memlekette de 700'e satıyoruz.
Evet. Bunlar ne abi?
O şey, evet, ne demek abi?
El bulabiliyor muyum? Şöyle bir bakalım mesela.
Domates kurusu hocam. Organik, hakiki, yerli.
Yan taraftaki elma mı?
Elma kurusu.
Nohut var, kuru fasulye var, ceviz var,
Nohut var abi. Hepsi de organik. Cevizimiz de organik.
otlu peyniri var, karakovan balı, süzme var.
Otlu peynir var hocam. Hakiki karakovan balımız var. Süzme var abi.
O Sinan bir göster.
Şekersiz.
Kaç para abi o?
Onlar 750 hocam.
750 lira. Bence de normaldir yani.
Normaldir hocam. Normaldir.
Evet. Fiyatlar o zaman öyle çok aşırı bir şey değil.
Yani yo böyle şey değil abi. Çünkü sahte değil.
Evet.
Evet, sahte değil. Ondan dolayı yani güzel bir şeydir. Yani götüren memnun.
Siyah olan ne abi?
O hakiki bekmez, üzüm bekmesi.
Üzüm pekmezi.
Evet.
Evet. Bedrettin abi bir selam söyle Bitlis'e. Yengeye selam söyle.
Bitlis'te herkese selamı söylüyorum. Başım gözüm üzerine teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet, çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Evet, burada bir pişmaniyeci.